Evet, yine Maraşlı Fatih abi yakaladık. Yakalamışken de bir çekim yapalım dedik. Güzel ekran
Reklam yap,
Aynen.
yakalamış.
reklam yapalım diyorsun.
<laughs> Full ekran yaptık yine.
Evet, aynen öyle.
Ekranımız çok güzel.
Sen ne yaptın? Nasıl gidiyor bari?
İyi müdürüm. Şu anda normali.
İyi değil mi? Bir sıkıntımız yok.
Milyonları kazandı, kazandı, cebi doldurdu.
<laughs> Oyun oynuyoruz.
O da olacak. En azından keyifli vakit geçirdi ya.
Zevkle.
Ben takip ediyorum yani.
Gelirken de zevk alıyoruz.
Aynen aynen aynen. Haydi bir çekime, çekime bir tane ver.
Hadi. Ha, çocuklar da senin kadar eğlendi mi abi tatilden?
Eğlendiler.
Değil mi? Onlar da dinlendi.
Eğlendiler, eğlendiler. Hafta sonu nasıl kalabalıktı müdürüm ya.
Hadi. Çok kalabalıktı abi.
Abo sıra bekledik ya.
Dün de çok kalabalıktı. Ha, dün de pazar.
Dün de işte hafta sonu, cumartesi, pazar.
Ha, acayipti ya.
Yani hiç adım atacak yer yoktu.
Cuma, cumartesi, pazar muhteşemdi.
Harika harika.
Her geçen gün çok çok daha sağlam adımlarla gidiyoruz ya.
Anam anam şu ekran niye vermedi müdürüm? Çap yerine bir tane de minör atsaydı bize.
Yani.
Yok verecek ya.
Alacağız ya, bir tane yonca alacağız senden. Ya da free game, ikisinden birini alalım.
İnşallah. Alalım bakalım.
Ya da yan taraftan alalım. Bir yerden bir şey alalım da.
Şöyle sıfırla başladım ka- kaybetmeye. Onun için belki tek vermez.
Biz hep istiyor, istiyoruz ama üstteki bir şey vermiyor.
Birazcık dolması gerekiyor.
Kırmızıyı.
Majörü yine atmış galiba.
Majörü arka tarafta bir bayan arkadaşı attı.
Hmm.
Biz de grant bekliyoruz inşallah.
Yani Grand, Grand olabilir.
İnşallah alacağız.
Grand senin çok işine yarar abi ya. O bahsettiğin işleri yaparsın, çok iyi yani.
<laughs> Yani bir şey olur. Ön ayak olur.
Hadi. İyi, sondaki
Evet. Çekimi izleyen tüm arkadaşlara gelsin. İnşallah full ekran.
gelsin, hadi bakalım.
Evet.
Abla ya ondadır ya bundadır oynuyor. <laughs> Ya.
<laughs> Evet, biz de dokunuyoruz abla gibi. Bu kadar.
Evet, herkese iyi bir gün olsun.
Yine güzel.
Ee, şansınız bol olsun diyelim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Burada da bu yayını kapatalım.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, şansın bol olsun abi.
İnşallah grand gelir artık.